Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size Apple iPhone modellerinde bulunan Assistive Touch özelliğinin nasıl açılacağını göstereceğiz. Assistive Touch daha çok orta tuş bozulduktan sonra kullanılan bir özellik, ancak bazı kullanım alışkanlıklarında Assistive Touch'ı sürekli kullanmak da var. Anlatacağımız yöntem Apple'ın iOS işletim sistemli tüm akıllı cihazları için geçerli. Yani iPad, iPod gibi cihazlar için de geçerli. Assistive Touch'ı açabilmek için menüden ayarlar, genel, erişilebilirlik yörüngesini izliyorsunuz ve alt tarafta bulunan etkileşim bölümüne ulaşıyorsunuz. Etkileşim bölümünde Assistive Touch'a dokunduğunuzda ilgili seçeneğin aktifleştirme butonunu göreceksiniz. Aktifleştirme butonuna dokunduğunuzda gördüğünüz gibi Assistive Touch aktif olacak. Assistive Touch'la telefonun orta tuşunu kullanmaksızın telefona hükmedebilirsiniz. Assistive Touch'ın içindeki menüleri de kendinize göre düzenleyebilirsiniz. İşlem bu kadar. Daha sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.